Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Redbal oynayacağız. Redbal dört. Şöyle yaşım sekiz. Teşekkürler. Kırmızı bir top. Ama kare. Ne kötü bir adam. Her şeyi kareye döndürüyor. Yani döndürüyor. Döndürüyor ne? Dünyayı bile kareye dönüştürmüş. Seviye bir. Hadi canım, ben bilmiyordum. Ama bu bölümler kolay olduğundan dolayı hızlı geçeceğim. Dallama gibi girdim. Reklam çıktı. Gel. Ya yıldızı alamadım. Heh. Sonunda geldik. Demek ki sen her şeyi kareye çeviriyorsun. Al sana. Hop bittik. Hop bittik. Yine geçtim. Yıldız almayı unuttum. Az daha gidiyordum. Yeah. Gel bakalım Yıldız. Gel bakalım sen buraya. Teşekkürler. Spawn point al. Hopidik. Gel. Hopi. Arkadaşlar bu arada Ramazan bayramınız kutlu olsun. Oruç tutuyorsunuz ya da oruç tuttuğunuzda kaç tane tuttunuz onu yorumlara yazabilirsiniz. Şuraya geçemedim. Yanlış yaptım. Anladım. Selamünaleyküm baştan. Hiç canımın gitmemesini istiyorum. Ama canım gidiyor. Ay gidiyordum. Acık. Gel.
Öldüm. Öf. Şu an hiç umurumda değilsin. Ama seni yine de öldüreyim. Baştan. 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 Aa gidiyor. Gidiyor. Ne diyorum ya? Arkadaşlar bu arada ses geliyor olabilir. Umarım sizi şey ses rahatsız etmiyordur. Annem gibi oyun oynuyor. Ben de burada video çekiyorum. Ya ben orada niye ölüyorum? Daha demin geçmiştim. Şimdi nasıl geçemiyorum? Geçiyordum. Evet. Baştan. Evet. Ya yapamadım. Yine baştan. Ya ikide bir şey yapıyor ya. Orayı bir türlü geçemedim. Aslında çok kolay da ben niye geçemiyorum? Şimdi geçeceğim. Sonunda. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video çekmiyorum. Bir an aklıma geldi neden hiç video çekmiyorum. Sonra birden bir kafamda ampul yandı. Ay gittim. Orada niye başlattı ya? Başa almasaydım. Öl. Çıkmayacak. Yüzde yüz eminim. Nereden bildim? Ama bu sefer çıkacak. Geçtim. Yıldızı almasak da olur. Mu acaba? Yok alayım. Acık. Şimdi gidelim. Tekrar gel, tekrar gideceğim. Tamam. Gittik. Bölüm altı. Burayı ben biliyorum. Eskiden burayı çok zorlanırdım. Ama şimdi hiç zorlanmıyorum.
Acık. Götür beni Pikachu dedim. Götürmedim. Gitsene. Her şuradan şuraya atlayacağım. Ben de diyorum bu ne? Anam. Bismillah. Korktum. Buralar artık benim için kolay. Acık. Arkadaşlar bu bu arada bu oyunu abim de oynuyor. Abim şu an şey Ay Savaşlarında ama ben neden bu ilk bölümlerdeyim diye sorarsanız şey ben bu oyunu uzun zamandır indirmiyordum. O yüzden ben şey en başlardayım. Yoksa ben de şu an Ay Savaşlarında olurdum. Bu arada buranın boss'unu öğrendim. Boss'unu ne? Acık. Artık buraları biliyoruz. O yüzden geçiyoruz dedim. Ama geçemedik. Çık. Ya yine aynı hatayı yapmadım. Yaptım diyecektim ama kutu tekrar düzeldi. Her şey çok yavaş. Üstüne kaya geliyor. Acık. Abim anne diye bağırıyor orada. Yine reklam çıktı. Ama niyeyse hep aynı reklam çıkıyor. Ben böyle şeyleri çok seviyorum arkadaşlar. Bakın tahtanın içinden geçiyor, orada kalıyor. Spawn point'imizi de aldık. İşte bak ben burada çok zorlanıyordum eskiden. Ama şimdi de zorlanırım. Eminim. Hayır ya. Nereden bildim? İnşallah şimdi geçerim. Evet. Hakkımız bitti. Neyse. Arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar bu arada yarın video gelecek mi onu bilmiyorum. Yani video gelmeyebilir, gelebilir. O yüzden görüşürüz. Bay bay. Kapat.